Merhabalar arkadaşlar. Şimdi sizlere iki kare farkını anlatmak istiyorum. Bu iki kare farkı dediğimiz ifade neydi? A kare eksi B kare. Bunu ben nasıl yazıyorum? A eksi B çarpı A artı B. Ben bunu nerelerde kullanıyorum? Genelde köklü sayılarda eşlenik bulmada kullanıyoruz. Eşlenikleri birbirleriyle çarpımında kullanıyoruz. Ama aynı zamanda alan sorularında mesela bir tane bahçe yapmak istiyorsunuz ve bu bahçenin bir kenarına, bir ortasına havuz yapmak istiyorsunuz. Nasıl göstereyim? Şu şekilde bir çizelim. Bir tane dairem olsun benim. Bu şekilde de sorular çözeceğim. Bu benim bahçem. Bahçemin ortasına bir tane havuz yapmak istiyorum. Bu havuzunda kalan çevreyi, yani ben buralara çim ekmek istiyorum. Çim olacağı için taralı alanı bulmam gerekecek. Bunu da nasıl bulacağım? Küçük dairenin alanından, daha doğrusu büyük dairenin alanından küçük daireyi çıkarttığım zaman çim ekmem gereken alanı bulacağım. Bakın bu da nasıl bir soru? Kareyle ilgili bir soru. Bunu da gene çim gibi düşünebiliriz. Ortaya ben süs havuzu yapacağım. Bu benim bahçem. Bahçemin ortasına bir tane süs havuzu yapacağım. Geri kalan yerlere de çim ekmek istiyorum. Bunu veren özdeşliği bulmam gerekiyor. Şimdi kare neydi? İki kenarın birbiriyle olan çarpımıydı. Önce dışarıdaki kareyi buluyorum. A, B, C, D bir kareymiş. Bunun ilk etapta alanını hesaplıyorum. Nasıl olacak? Alan A, B, C, D dedim. 5y'nin sen neyini almak zorundasın? Karesini aldım. Aynı zamanda içerinin de kare alanını bulmam gerekiyor. Alan E, F, G, H'nin ne olacak? Bir kenarını 4x vermişim. Alanı bulmak için 4x'in karesi şeklinde yazacağım. Güzeller, o zaman benim bütün alandan içerideki alanı çıkartmam gerekiyor. Yazdım. 5y'nin karesinden içerideki alan 4x'i çıkarttım. Alın size özdeşlik. Bunu da düzenleyip yazıyorum. Bu ne oldu? 25y kare eksi 4'ün karesinden 16x kare yaptı. Bu size taralı alanı veren özdeşlik oldu. Evet arkadaşlar, şimdi OKS'de çıkmış sınav sorusunu bir çözelim. Burada 0 tam 1000'de 55 verilmiş. Çıkartılmış 1000'de 55'in karesi eksi 1000'de 45'in karesi. Bunu uzun uzun çarpıp hesaplamayacağız. İşte bunun için iki kare farkını kullanmak istiyorum. Ben bunu yazıyorum. Formül neydi? A kare eksi B kareydi. Açtım. A eksi B çarpı A artı B olarak yazacağım. O zaman senin A dediğin ifade şu mu? Ben buna A diyorum. B dediğin ifade de bu mu? Buraya da B dedim.
Bunları ikisini de teker teker yerlerine yerleştireceğim. A yerine 0 tam binde 55 eksi 0 tam binde 45 çarpı aynı ifadenin bir de artılısını yazıyorum. 0 tam binde 55 artı 0 tam binde 45'i yazdım. Şimdi güzeller, 0 tam binde 55'ten 0 tam binde 45'i çıkartıyorum. Çıkarttığınızda ne bulursunuz? 0 tam %1 geldi. Çarpı dedim. 0 tam binde 55 ile 0 tam binde 45'i topluyorum. Bu da size ne getirecek? 0 tam onda 1 yaptı. Ben bu ikisini çarptığım zaman ne elde etmiş olacağım? Binde 1 elde etmiş olacağım. Arkadaşlar bu neye eşitmiş? Bak soruya devam ediyorum. Şurayı hesapladınız. Bu kısmı kaç olarak hesapladım? 0 tam binde 1 olarak hesapladım. Bu neye eşitmiş? 0 tam 10 binde 1 çarpı A'ya eşitmiş. Şimdi burasını binde 1 olarak vermişiz. Burayı 10 binde 1 olarak vermişiz. Sizin burada virgül kaydırmanız gerekiyor. Ben burada binde, burada 10 binde verdiğime göre ben bu A yerine ne yazmam gerekiyor? Bakın uzun uzun göstereyim. Bu 1 bölü 1000 eşittir 1 bölü 10.000 çarpı A mı? 1 bölü 10.000 ile A'yı çarptığım zaman 1 bölü 1000 etmesi gerekiyor. Yani şuradaki sıfırın sanıyorum yok olması gerekiyor. O zaman ben bu sıfırı yok etmek için A yerine kaç yazmam gerekiyor? A dediğim ifade 10 olması gerekiyor mu? 10 olsun ki buradaki sıfır buradaki sıfırı çok rahat bir şekilde sadeleştirebilsin. A eşittir 10'muş arkadaşlar. Şimdi sözel bir soruyla devam edelim. Kenar uzunlukları farkı 8 santim olan iki karenin alanları farkı 96 santimetre karedir. İki karenin çevreleri toplamı kaçtır? Biraz gıcık bir soru. Başlatalım. Ben iki tane kare çiziyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Bu karenin bir kenarına x diyorum. Sonra bir tane daha biraz daha büyük bir kare çizeyim. Şu şekilde. Bunun da bir kenarına y dedim. Uzunlukları, kenar uzunlukları farkı 8 santimmiş. Yani ben y'den x'i çıkarttığım zaman bu uzunluk kaç olacakmış arkadaşlar? 8 santim olacakmış. Alanları farkı da 96 santimetre kareymiş. Sen bunun alanını nasıl buluyordun? Burası x'ti, burası da x'ti. O zaman bunun alanı x kareydi. Burası y ise burası da y'ydi. Bunun alanı o zaman ne getirecek sana? Y kare. Alanları farkı deyince de y kareden X kareyi çıkarttığımda sonuç kaç olacakmış? 96. Arkadaşlar bunun açılımını tahtada özellikle silmedim. A kare eksi B kare, A eksi B çarpı A artı B olarak açılıyor. Ben bunu da y eksi x çarpı y artı x eşittir 96 şeklinde yazabilirim. X eksi y'yi, yani kenar uzunlukları farkını kaç olarak tanımlamışız? 8. X eksi y'yi, özür dilerim, y eksi x'i 8 olarak verdim. Y artı x'in de kaç olduğunu hesaplamam lazım. Bu da neye eşitmiş? 96'ya. 96'yı 8'e böldüğüm zaman y artı x'i ben otomatikman hesaplamış oluyorum. 96'yı 8'e böldüğüm zaman kaç çıkacak benim cevabım? 12. Yani y ile x'in toplamı 12 geliyormuş. Size ben ne sormuşum? İki karenin çevreleri toplamı kaçtır diye sormuşum. X ile y'nin toplamını ben 12 bulduysam kaç tane y olur burada? Burası y, burası y, şurası da y, şurası da y olacak. Burası x, burası x, burası da x, burası da x olacak. O zaman bu karenin çevresini ben 4x kabul edip bu karenin de çevresini 4y kabul edebilir miyim? Çevreler toplamı dediğim için şuraya yazdım. Çevreler toplamı ne getirecek bana? 4x artı 4y. Arkadaşlar 4'ler ortak mı? O zaman ortak parantezi alayım ben bunu. 4 parantezinde x artı y oldu mu? Sen az önce x artı y'nin toplamını 12 olarak zaten hesapladın. Yazdım. 4 çarpı 12 dedim. 4 ile 12'yi çarparsanız sonuç size kaç getirecek arkadaşlar? Karelerin, çevreleri toplamı 48 santimdir diyorum. Arkadaşlar şimdi de köklü bir soru yazdım. 999 çarpı 1001 artı 1 dedim. Bunları gerçekten uzun uzun çarpıp yazmıyorsunuz. Burada biz boşuna iki kare farkını vermedik. Ben bu sorunun benzerini geçen videolarda çözmüştüm. Şimdi bunu da 999'u yaklaşık neye yuvarlayabilirim ben? 1000'e, doğru mu? 1000'den 1 çıkarttığınız zaman 999'u zaten elde edebiliyor muyum? Evet. 1000'e 1 eklediğim zaman da 1001 elde edebiliyor muyum? Evet. O zaman ben bu 999 yerine 1000'den 1 çıkartma olarak kabul ediyorum. Bu 1001'i de 1000'e 1 ekleyerek yapıyorum. Ben bu sayıları bu şekilde elde edebilir miyim? Elde edebilirim. Şimdi 999 ile 1001'i çarpmamı istiyor benden. Ama ben bu ikisini çarpmayacağım. Şu şekilde açılımlar yaptım. Yan yana yazıyorum. 1000 Eksi 1 çarpı 1000 artı 1 eksi, özür diliyorum, şurada artı 1 var, bunu da ekleyeceğim. Artı 1 dedim. Ben bu işlemi kareköke alıyorum. Bak şimdi iki kare farkı oluştu mu? Burada 1000'den 1 çıkarttım. Buraya 1000'e 1 ekledim. Burada iki kare farkı oldu. O zaman ben bunu şöyle yazsam. Bu 1000 yerine 10'un küpü eksi 1 çarpı 10'un küpü artı 1 şeklinde yazsam. Sonuna da artı 1'i ekledim. Güzeller, bakın burada hala iki kare farkı var. İki kare farkını ne yapıyordum ben? A ile A'yı çarpıp A kare yazıyordum. Eksi ile artıyı çarpıyorsunuz, eksi yazıyorsunuz. Bu kısa yoldur. B ile B'yi çarpıp direkt B kare şeklinde yazabilirim. Uzun uzun dağıtıp çözmeye gerek yok. 10'un küpüyle 10'un küpünü çarptığım zaman ne gelecek? 10 üzeri tabanlar aynı, üstleri topladım, 10 üzeri 6 geldi. Eksi ile artıyı çarptım, eksi oldu. 1 ile de 1'i çarptım, 1 oldu. Bir de yanında bunun nesi varmış? Artı 1'i varmış. Ha, karekökünü unutmayalım tabii, o önemli. Karekök zaten sorunun amacı. Eksi 1 artı 1'i sadeleştirdi. Senin elinde ne kaldı? Karekök içinde 10 üzeri 6. Ben bunu şu şekilde yazabilir miyim? Karekök içerisinde 10'un küpünün karesi. Güzeller, buradaki kare, buradaki kökü sadeleştirmiyor muydu? Sadeleştiriyordu. Bak bakalım senin elinde sadece ne kaldı? 10'un küpü, yani benim cevabım 1000 geldi. Yanda 20 santim yarıçaplı dairesel bölgenin içerisinden 16 santim yarıçaplı dairesel bir bölgenin çıkartılmasıyla oluşturulan minyatür pist görülmekte. Buna göre bu minyatür pistin alanı kaç santimetre karedir? Bunu hesaplayacağız. Arkadaşlar, dairenin alanını siz nasıl buluyorsunuz? Şöyle başlayalım. Dairenin alanı pi r kare olarak hesaplanıyordu. Doğru mu? Bakın, dıştaki büyük çemberden içerideki küçük çemberi çıkartmam gerekiyor ki minyatür pisti bulabileyim. Şimdi dıştaki pistin alanını ben nasıl bulacağım? Sana ben yarıçapı kaç olarak tanımlamışım? Dıştaki pist için konuşuyorum. 20 santim olarak tanımlamışım. O zaman bunun alanını nasıl hesaplayacağım? Pi çarpı 20'nin karesi dedim. İçerideki pistin alanını hesaplayalım. İçeride küçük olan pistin yarıçapı kaç olarak tanımlanmış sana? 16 santim olarak tanımlanmış. Yazdım buraya 16 santim. Bunun alanını ben nasıl hesaplayacağım? Pi çarpı 16'nın karesi. Arkadaşlar pi'yi de 3 kabul etmiş. Eşittir dedim. Gösterelim. 3 çarpı 20'nin karesi eşittir 3 çarpı 16'nın karesi. Sizden bunu içerideki pisti çıkarttığınız zaman, içerideki daireyi çıkarttığınız zaman Dışarıda kalan minyatür pistin alanını istiyor. O zaman ben bu iki alanı birbirinden ne yapmak zorundayım? Çıkartmak zorundayım. Güzeller. Şimdi bir ortak paranteze gidelim. Kimleriniz ortak burada? Üçler ortak mı? 3'ü başa yazdım. Parantezi açtım. Ben bunu nasıl yazacağım? 20'nin karesi eksi 16'nın karesi diye yazdım. Uzun uzun gene işlem yapmayacağım. İki kare farkından yararlanarak çözeceğim ben bu soruyu. Devam ettim. 3 çarpı şuraya alayım. 20'nin karesi eksi 16'nın karesi. Açılımını yapıyorum. 3 çarpı neydi? Bir bunun aynısını yazıyordum. 20 eksi 16. Bir de bunun aynısının artılı halini yazıyordum. Devam ettim. 20'den 16 çıktı. Kaç kaldı? 4. 20 ile 16'yı topladınız. Kaç yaptı? 36. Hızlıca yapalım. 4 kere 3 kaç getirecek? 12, 36. 12 ile de 36'yı çarpalım. 12 ile 36'yı çarptığımda da 432 santimetre kare olur. Minyatür pistin alanı. Arkadaşlar sorular zor değil. Sadece sizden ricam soruyu güzel okumanız ve algılamaya çalışmanız. Bakın ben bunu ne yaptım? Dairenin alanını biliyordum. Dairenin alanını direkt pi r kare olarak yazdım. Hiç dokunmadım. Ondan sonra işlemler devam ettim. Zaten akabinde geldi. Önce büyük dairenin alanını hesapladım. Büyük dairenin alanını 3 çarpı 20'nin karesi olarak hesapladım. Sonra geçtim küçük dairenin alanını hesapladım. 3 çarpı 16'nın karesi olarak hesapladım. Size her zaman bu kadar küçük sayılar vermezler. Bunu bazen büyütebiliyorlar. O yüzden bu formülü bilmenizde yarar var. İki kare farkı önemli. Sonra ne yaptık? 3'ler ortaktı. 3 parantezini aldım. 20'nin karesi eksi 16'nın karesi dedim. Açılımları uyguladım. En sonunda minyatür pistin alanını 432 cm kare olarak bulduk. Arkadaşlar son olarak kesmeli bir soruyla karşınızdayız. TBS'de çıkmış bir soru bu. Kenar uzunluğu A santim olan karesel bölge şeklindeki bir kağıt parçası kenarlarından şekildeki gibi kesiliyormuş. Bak buralar kesilip atılacak. Bunlar kesme yerleri. Bunları şimdi şuradaki bölgeyi ben kesip dışarıya çıkartacağım. İlk etapta bulmam gereken şey. Ne yaptım? Burası A santimse kare dediğine göre burası da A gelecek mi? Burası A ise şurası da A. Burası A ise burası da A oldu arkadaşlar. 6 santimlik bir bölümü ben çıkartıyorum. 6 santimlik bir bölümü çıkartmak demek buradan A santimlik bir bölgeden 6 santimi çıkartıyorum. Aynı şeyi burası için de uyguluyorum. A eksi 6 santimi çıkartıyorum. Sizden ricam buradaki içerideki alanı hesaplamanız.
Burası da bir kare olduğuna göre ben bu alanı nasıl hesaplayacağım? A eksi 6 çarpı A eksi 6 olarak hesaplayacağım. Yani bakın aslında bir yerde başa döndük. Bu hatırlatma sorusu olsun. A eksi 6'nın karesi şeklinde yazdım. Güzeller, bunun şıklarda açılımı var. Ben de bunu uzun uzun açmadan tekerlemem neydi? 2 kare hatırla bakalım. 2 kare farkını kullanmıyorum burada. Ne kullanacağım? Tam kare ifadenin açılımını kullanacağım. Bu tam kare ifade neydi? Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesiydi. Birinci terim A olarak tanımlanmış. O zaman bu A kare arada eksi olacağı için eksi 2 çarpı 6 çarpı A artı eksi 6'nın karesinden, onu da uzun uzun yazayım görmüş olun. Burası ne getirdi? A kare eksi 6 kere 2'den 12A eksi 6'nın parantez karesini aldım. Artı 36 yaptı. Hangi seçenekte var? A kare eksi 6A artı 36. Bununla eşleştiğine göre demek ki çıkarttığım alanın dışında kalan, yani şu bölgenin alanını ben ne olarak hesapladım? A kare eksi 12A artı 36 benim doğru cevabım A seçeneğidir arkadaşlar. Bugünkü videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Görüşmek üzere, hoşçakalın.